Yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur? Birinci seçenek f üssü dört yoktur. Grafiğe baktığımızda dört noktasında ani kırılma olduğunu görüyoruz. Ani kırılma noktası. Böyle noktalarda türev olmadığını biliyoruz. O halde f üssü dördün olmadığı bilgisi, yok olduğu bilgisi doğrudur. X eşittir sıfırda yerel maksimum vardır. sıfır apsisli noktaya baktığımızda evet bu noktada bir maksimum görüyoruz. Buraya bir tepe diyebiliriz. Bu noktada yerel maksimum olduğu doğrudur. X eşittir ikide yerel minimum olduğu söyleniyor. Üçüncü seçenekte bunun da grafiğe baktığımızda doğru olduğunu görüyoruz. Burada da bir minimum nokta var. Dördüncü seçenekte eksi üç noktasında türevin değerinin sıfır olduğu ifade edilmiş ki eksi üç apsisli noktaya baktığımızda burada bir kırılma noktası görüyoruz. Dolayısıyla burada türev yoktur. Burada türevin sıfır olduğu bilgisi yanlıştır. Ve bağlacı kullanıldığına göre böylece seçeneğin yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Bununla birlikte diğer ifadeye de bakalım. X eşittir eksi üçte yerel maksimum olduğu söylenmiş ki eksi üç noktasında maksimum olmadığını görüyoruz. Eksi üçün sol tarafında grafiğin üzerindeki noktaların y değerlerinin eksi üçün eksi üç için fonksiyonun aldığı y değerden daha yukarıda değerler olduğunu görüyoruz. Burası bir maksimum nokta değildir. Dolayısıyla buradaki bilginin de yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Beşinci seçenek f üssü eksi bir fonksiyonun eksi bir noktasındaki türevinin sıfır olduğu ifade edilmiş ki eksi bir noktasında bir minimum nokta görüyoruz ve burada bir kırılma noktası yok. Dolayısıyla kırılma noktası olmadığı için bu noktada türevin olduğunu düşünüyoruz. Ve fonksiyonun ekstremum noktalarında türevi var ise türevinin değerinin sıfır olduğunu biliyoruz. Maksimum ve minimum noktalarda. Böylece f üssü eksi birin sıfır olduğu bilgisi doğrudur. Ayrıca bunu fonksiyona bu noktadan çizilen teğetle düşündüğümüzde bu noktadan çizilen teğetin yatay bir doğru olduğu ki x eksenidir teğet. Bu yatay doğrunun da eğiminin sıfır olduğunu biliyoruz. Türev de bize teğetin eğimini verdiğine göre böylece teğetin eğimi sıfır olduğuna göre türevin sıfır olduğunu anlıyoruz. Ve x eşittir eksi birde yerel minimum olduğu söylendi ki söyleniyor ki bu bilginin de doğru olduğunu söyleyebiliriz. Eksi bir noktası bir minimum noktası olduğunu görüyoruz. Böylece dördüncü seçenek hariç diğer dört seçenek doğrudur. Şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi aynı aralıkta artandır? Seçeneklerde artan bir fonksiyon arıyoruz ki o halde bu fonksiyonun türevinin işaretinin pozitif olması gerektiğini anlıyoruz. O halde seçeneklerde türevinin işareti pozitif olan fonksiyonu arıyoruz. Böylece bu fonksiyon artan olacaktır. A seçeneğiyle başlarsak fonksiyon f kare x olarak verilmiş. Y eşittir f kare x.
Burada fonksiyonu fx'in karesi olarak yazabiliriz. Türev aldığımızda ikiyi ön tarafa alıyoruz. Çarpı parantezin içerisindeki fonksiyonu aynen yazıyoruz. Fx. Dereceyi biraz azalttığımızda derece bire düşüyor. Yazmıyorum. Çarpı parantezin içerisindeki fonksiyonun türevi, yani fx'in türevi f üssü x. Fx'in işaretine baktığımızda fonksiyonun grafiğinin x ekseninin altında olduğunu görüyoruz ki bu fonksiyonun aldığı değerlerin negatif değerler olduğu anlamına gelir. Buradan fx'in negatif olduğunu anlıyoruz. X ekseninin alt tarafının y değerlerinin negatif olduğu bölge olduğunu biliyoruz. Bu bölgedeki noktaların y değerleri, yani fx değerleri, yani fonksiyonun aldığı değerler negatif olur. F üssü x'e, yani fonksiyonun türevinin işaretine baktığımızda, fonksiyonun grafiğine baktığımızda fonksiyonun artan olduğunu görüyoruz. X değerleri soldan sağa doğru artarken y değerleri de yukarıya doğru artmakta. Yani fonksiyonun grafiği yukarı yönlü, yani fx fonksiyonunun artan olduğunu anlıyoruz. Fx fonksiyonunun artan olması türevinin işaretinin bize pozitif olduğunu anlatır. Aralığımızı da burada belirtelim. iki beş aralığında konuştuğumuza dikkat edelim. Bir taraftan şu şekilde aralığımızı da göstermiş olalım. Böylece türevin işaretini de pozitif olarak elde ettiğimize göre eksi ile artının çarpımından türevin işaretinin eksi olduğunu elde ediyoruz ki biz seçeneklerde türevinin işareti pozitif olan fonksiyonu aradığımızı belirtmiştik. Böylece soruda istendiği gibi artan olan fonksiyonu elde etmiş olacağız. B seçeneğine geçelim. A seçeneğindeki fonksiyonun türevinin işareti negatif oldu. Bu fonksiyonun azalan olduğunu söyleyebiliriz. F kare x fonksiyonu azalandır. B seçeneğinde eksi iki x artı f kare x fonksiyonu var. Şimdi bunun türevini alarak türevinin işaretini anlamaya çalışacağız. Öncelikle yine f kare x'i fx'in karesi olarak yazalım. Türev aldığımızda eksi iki x'in türevi eksi iki olur. Fx'in karesinin türevini burada almıştık. Aynen yazılabilir. iki çarpı fx çarpı f üssü x.
Ve işaretini de elde etmiştik. İşaretini negatif olarak bulmuştuk. O halde direkt olarak yazıyorum. Buranın işareti negatifti. Eksi ikinin de işareti negatif olduğuna göre iki negatif sayıyı topladığımızda sonuç negatif olacaktır. Böylece türevin işaretinin negatif olduğunu elde ediyoruz ki böylece B seçeneğinde verilen bu fonksiyonun azalan bir fonksiyon olduğunu anlıyoruz. A seçeneğindeki gibi azalan olduğunu yazabiliriz. A seçeneğinde de azalan olduğunu elde etmiştik. C seçeneğine geçelim. F küp x fonksiyonuna bakalım. Yine fonksiyonun türevini alarak türevin işaretini elde etmeye çalışacağız. F küp x'i fx'in küpü olarak yazalım. Türev aldığımızda üçü ön tarafa alıyoruz. üç çarpı dereceyi biraz azaltacağız. Parantez içerisindeki fonksiyonu aynen yazıyoruz. Fx'in karesi çarpı parantez içerisindeki fonksiyonun türevi yani f üssü x. Fx'in işaretinin negatif olduğunu A seçeneğinde ifade etmiştik. Fonksiyon x ekseninin altında olduğu için aldığı değerler negatif değerlerdi. Burada eksinin karesini görüyoruz ki negatif sayıların çift kuvvetinin pozitif olduğunu biliyoruz. O halde buraya artı dedik ve türevin işaretinin artı olduğunu A seçeneğinde belirtmiştik. Fonksiyon artan olduğu için buradan türevin işaretinin pozitif olduğunu anlamıştık. Böylece baktığımızda artı ile artının çarpımından türevin işaretini artı olarak elde ediyoruz ki bu C seçeneğinde verilen f küp x fonksiyonunun artan bir fonksiyon olduğunu bize anlatır. O halde doğru seçenek C'dir. Gerçek sayılardan gerçek sayılara tanımlı y eşittir fx fonksiyonunun grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Fx fonksiyonunun grafiğine baktığımızda eksi bire kadarki kısımda artan olduğunu görüyoruz. Grafiğin yönü yukarıya doğru. O halde bu aralıkta yani eksi sonsuz eksi bir aralığında fonksiyon artandır. Eksi bir ile iki aralığına baktığımızda grafiğin bu aralıkta sabit olduğunu görüyoruz. iki ile üç aralığında fonksiyonun grafiğinin yönünün aşağıya doğru olduğunu yani azalan olduğunu görüyoruz. Ve üç artı sonsuz aralığında fonksiyonun grafiği yukarı yönlü yani fonksiyon artan. Bu bilgileri tabloya aktarırsak fx fonksiyonunun eksi bire kadar artan olduğunu ifade ettik. Eksi sonsuz eksi bir aralığında artan yani fonksiyonun grafiği yukarı yönlü. Eksi bir iki aralığında fonksiyonun grafiğinin sabit olduğunu ifade ettik. Ve iki üç aralığında azalan üç sonsuz aralığında da artan olduğunu belirttik. Ve biliyoruz ki bir fonksiyonun türevinin işaretinin pozitif olduğu aralıklarda fonksiyon artan, türevinin işaretinin negatif olduğu aralıklarda fonksiyon azalan ve fonksiyonun sabit olduğu aralıklarda türevinin sıfır olduğunu biliyoruz. O halde bu aralıkta fonksiyon artan olduğuna göre fonksiyonun türevinin işaretinin pozitif olduğunu anlıyoruz. Ve fonksiyon bu aralıkta sabit olduğuna göre türevinin sıfır olduğunu anlıyoruz. sıfır yazarak ifade edeceğim. Eksi bir ile iki aralığında türevin değeri sıfır ve iki üç aralığında fonksiyonun azalan olduğunu belirtmiştik. O halde bu aralıkta türevinin işareti negatif ve üç sonsuz aralığında da fonksiyon artan olduğuna göre türevinin işaretinin pozitif olduğunu anlıyoruz. Şimdi seçeneklere bakalım. Burada türevle ilgili üç değerin çarpımının negatif olduğu ifade edilmiş. F üssü eksi üç ile başlayalım. Eksi üç burada, yani türevin işaretinin pozitif olduğu bölgede, o halde türevin eksi üç için değerinin pozitif olduğunu anlıyoruz. Burası pozitif. F üssü dörde baktığımızda dört yine türevin işaretinin pozitif olduğu bölgede, o halde f üssü dört pozitiftir. Ve f üssü beş bölü ikiye baktığımızda beş bölü iki iki buçuk olduğuna göre yeri burası ve beş bölü ikinin de türevin negatif olduğu bölgede olduğunu görüyoruz. O halde f üssü beş bölü iki de negatif olur. Böylece artı çarpı artı çarpı eksiden buranın sonucunun negatif olduğunu anlıyoruz ki seçenekte de negatif olduğu ifade edilmiş. Böylece birinci seçeneğin doğru olduğunu anlıyoruz. İkinci seçenek f üssü eksi dört ile başlarsak eksi dördün yeri burada, yani türevin işaretinin pozitif olduğu bölgede. O halde f üssü eksi dört pozitif. F üssü bir'e baktığımızda bir burada, yani türevin sıfır olduğu bölgede. O halde f üssü birin değeri sıfırdır. Pozitif bir sayıyla sıfırı topladığımızda sonuç pozitif olur. Seçenekte de sıfırdan büyük, yani pozitif olduğu ifade edilmiş. Böylece ikinci seçeneğin doğru olduğunu anlıyoruz. Üçüncü seçenek, burada f üssü eksi beşi görüyoruz. F üssü eksi beş için yine tabloya gittiğimizde eksi beş türevin pozitif olduğu bölgede. Böylece f üssü eksi beşin pozitif olduğunu anlıyoruz. F üssü yedi bölü üç için yedi bölü üç iki küsür olduğuna göre yeri iki ile üç arasındadır. Bu arada beş bölü ikiden de küçüktür. Böylece türevin işaretinin negatif olduğu bölgede olduğunu anlıyoruz. Pozitif bir sayıyla negatif bir sayıyı topladığımızda sonuç sıfır olabilir. Şimdi sonucun sıfır olup olmadığını bu türev değerlerini elde ederek göreceğiz. Şöyle ki fonksiyonun grafiğine gittiğimizde ve eksi beşi gösterdiğimizde Bu bölgede fonksiyonun grafiğinin doğru biçimde olduğunu görüyoruz ki bu noktadaki türevi elde etmek için bu doğrunun eğimini bulabiliriz. Eğim bize bu noktadaki türevin değerini verecektir. Doğrunun eğim açısına baktığımızda x ekseniyle pozitif tarafta buradaki açıyı yaptığını görüyoruz. Bu açıyı alfa ile gösterirsek tanjant alfa bize bu doğrunun eğimini verecektir. Ve bunun içinde karşıdaki dik kenara baktığımızda sıfır ile bir arası bir birim, böylece burası bir, eksi bir ile eksi iki arası bir birim. Böylece karşı bölü komşudan tanjant alfayı yani eğimi bir olarak elde ediyoruz. Eğim bize türevi verecekti. Böylece f üssü eksi beşin bir olduğunu anlıyoruz. Burası bir. F üssü yedi bölü üç içinde yedi bölü üçü grafikte görürsek iki ile üç arasında olduğunu ifade etmiştik ve bu aralıkta yine fonksiyonun grafiğinin bir doğru biçimde olduğunu görüyoruz. O halde bu doğrunun eğimi bize yedi bölü üç noktasındaki türevin değerini verecektir. O halde şimdi bu doğrunun eğimini bulacağız. Bu doğrunun sola yatık olduğuna dikkat edelim ve sola yatık doğruların eğimlerinin negatif olduğunu biliyoruz. Taktik olarak şöyle yapabiliriz. Buradaki eğimi hesaplayıp bunu eksiyle çarparak bu doğrunun eğimini elde edebiliriz. Buradaki açıyı teta ile gösterecek olursak tanjant teta'ya baktığımızda karşısında sıfır ile bir arası bir birimdi. Burası bir. Burada da iki ile üç arası bir birim olduğuna göre bir bölü birden bir olduğunu görüyoruz. Belirttiğimiz gibi bunu şimdi eksiyle çarparsak bu bize sola yatık olan bu doğrunun eğimini verecektir. Yani f üssü yedi bölü üçün böylece eksiyle çarptığımızda eksi bir olur ki eksi bir olduğunu anlıyoruz. Eğim eksi bir, böylece türev de eksi bir oldu. O halde burası da eksi bir olduğuna göre artı bir ile eksi biri topladığımızda sıfır olduğuna göre üçüncü seçeneğin de doğru olduğunu anlıyoruz. Böylece üç seçenek de doğru oldu.